SA millet, 100 kişi doors videosu çekmeye gelecek var mı? Sohbete yazın bakalım. Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber 100 kişi doors oynuyoruz. Evet. Discord yanıyor. Bizimkiler çıldırdı. Link at, link at abi, ben gelirim, ben katılacağım. Sesli odada. Şimdi sesimi açıyorum.
Ben Fatik.
Millet selam, selam millet. Ne yapıyorsunuz?
Umarım biliyorsunuzdur, Fatih abi herkesi susturacak.
Yo, susturmayacağım.
Aman abi.
Seni susturdum. <laughs> Hoş geldiniz. Tamam. Şimdi benim everyone'ım açık. Herkes bana join olabilecek. Şimdi oyuna gireceğim, bana join olun, tamam mı millet?
Tamam.
Bir de YouTube'dan izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Like atıp abone olsunlar.
İşte bu be. İşte bu.
Abi. Like atmayanları gece yatağımda öldürüyorum.
Lan Öldürüyorum öldürüyorum deme lan.
Ben de. Sarı dolar hocam. Like atmayanları Seek kovalıyormuş.
Tövbe estağfurullah.
Aynen.
He.
Koy kaç kişi abone olmuş olmayanlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortam böyle. Şimdi ben oyuna giriyorum agalarla. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi agalar geliyor. Bak agalar buradan gel. <laughs> Dur, ben yoklama almaya gitmem lazım benim şuradan. Bak bak 1 2 3. Oğlum bana beni geç bak. <laughs> Çok kalabalık. <laughs> Tamam, 100 kişi doors but bad. Olur olur. Go. Speedrun da var bu oyunun. Böyle speedrun odası gibi bir yer de var. Oynayacağız. No problem. Herkes geliyor. Bu oyunda birbirini bloklama var. <laughs> O yüzden biraz ileriden hızlı gitmek istiyorum. Çünkü aha lan orada Seek mi vardı? Aa, kovalıyor birini. Tamam, Seek önde. <laughs> Oyun bug'a girdi 100 kişi. Aha, biri öldü. Bak önde öldü biri. Galiba bizi de kovalıyor. Bilmiyorum. Aa, yere düştü biri. Hop tamam, geçtim. Geçtim. Bakalım geç. Geç. 1, 2, 3, 4, 5. Gel buraya. Gel buraya, yoklama alıyorum. 6, 7, 8. Durun durun. Ya çekilin çekilin. Yoklama. Oğlum öleceğiz şimdi. Canavar gelecek. Hadi gidelim. Biz hani 100 kişiydik. Biz ne oldu ya? Hemen öldük ya. Bak öldük işte bekleyince. Yoklama alıyordum, öldüm. <laughs> Herkes ne? Oy bu ne? Jeff, Jeff. Jeff git buradan. Aha, speedrunning şurada. Tamam. Ben de öldüm. Hadi herkes başlangıca gelsin. Hadi başlangıçtayım.
Abi başlangıçtayız da geri geri.
Ben de başlangıçtayım.
Tamam.
Allah. Tamam hadi. Hadi speedrunning. Hadi speedrunning. Bloklamayın, bloklamayın. Speedrunning hadi. Hadi speedrunning. Dur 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 durun durun. Oğlum dur durun. Yani gitti herkes. Oğlum niye gidiyorsunuz? Tamam hadi speedrunning beraber. Tamam herkes. <laughs> Bu nasıl 100 kişilik oyun ya? Allah, bir canavar geliyor. Lan ne yaptın lan? Biri öldü. Nasıl öldü? Oğlum kapıda nasıl öldün? Ne? Lan ölüyor herkes. Lan bir şeyleri ölüyorsunuz. Allah. Ben de mi öleceğim yoksa? Çok yakınımdan geliyor sesler. Bloklamayın, bloklamayın, ne olur bloklamayın. Ha geliyor, bir şey geliyor. Bir şey. Allah. Tam yanımdakiler ölüyor. Tam yanımdakiler ölüyor. Tamam ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Sorun yok. Sorun yok. Yap. Sorun yok. 45 saniye bak. Speedrun sayacımız bile var oyunda hazır. Lan çık lan Çinli. Çinli çık, beni engelleme. Oğlum bloklama. Aa! Işıklar söndü. Tamam tamam, ışıklar sön. Doğru. Özgür. Özgür oyunda mısın sen şu an?
Yok değilim.
Ya beni bloklamayın artık. Oha, Özgür'ü gördüm oyuna girerken. Lan oğlum Özgür neredesin? O Özgür.
O ben göremiyorum.
Bak.
Benden bir tane daha var.
Ha ben buldum buldum seni. Lan bu başkası lan. Lan bu başkasıymış.
Ben bir tane köşeye geçtim. Ben bir tane köşeye geçtim. Beni bul.
<laughs> Ama hangi bak, speedrunning köşesine mi? Yoksa ha yok.
Speedrunning köşesi.
Tamam bak, speedrunning'in içine gel gel gel, speedrunning odasına gel.
Gördüm seni.
Oğlum bak başka Özgür geliyor.
Geldim de bloklu. Ben geldim, tamam geldim.
Ha Özgür, Özgür gel, Özgür burada. Tamam bak Özgür, şimdi 100 kişi kalabalığız biraz.
Evet anladım.
Neredesin lan yine? Heh. Hadi bak speedrun'a başlıyoruz, geçiyoruz tamam mı bak. Hadi go.
Tamam.
Go. Bak başladım ben. Oğlum ne kadar kalabalık. Ta önümüzde adamlar var da. <laughs> Bloklanıyoruz. Oğlum.
Allah. Ben kapıdan geçemiyorum ki de.
Tamam tamam. Evet ya. Kapıdan neden geçiyor? Ben de geçiyorum. Neden biliyor musun? Ben spora başladım. Omuzlarım biraz geniş de o yüzden kapılardan sığmıyorum.
Vay, benden birazcık şakalar öğrendin yani.
Ya tabii. Tabii bundle kaldırıyorum.
<laughs> Peki bundle mı dumble mı?
<laughs> Millet ölüyor. Bundle. Özgür aşağı düştü. Za.
Ya zıplama tuşuna bastım, zıplamadı.
<laughs> Oğlum aşağı nasıl düşersin bu oyunda ya?
Tuş basmıyor. <laughs>
Oha birinciyim.
Tuş basmıyor.
Birinciyim tamam. Sen öldün şimdi.
Abi şu an haritanın üstündeyim desem.
Ne oldu? Eyvah. İtince millet itince seni haritanın üstüne geç. Oha! Oğlum biz... Aa! Lan figüre yandım. Bizimkiler kitap şeyinde bekliyorlar figürün orada.
Ay valla şu an haritanın üzerinde gidiyorum. Gayet de kafam rahat.
Özgür başa gel, başa, speedrun başına gel.
Fatih abi aramada yok.
Millet Buradayım geldim. Bak şeye başta
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
dur speedrun speedrun oğlum <laughs> dur.
Abi abone olmuyor.
Lan susun, bir adam konuşsun.
Alo speedrun odasına gelin, benim girmemi bekleyin bak speedrun odasında, tamam mı?
Tamam ölüyoruz.
Beraber girelim. Var ya Özgür beni blokluyorlar, hiçbir yere gidemiyor. <laughs> Tamam. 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 Bak herkesi doldurdum. Özgür sen de burada mısın?
Gelemiyorum ki, Backrooms'ta sıkıştım.
Tamam çık gir bir şey yap. Gir. Benim girmemi bekliyor insanlar ama burada var ya, ben sana söyleyeyim, yürümek imkansız.
Dur. <laughs> Gördüm orada ben orada.
<laughs>
Çok kötü.
Çok çok fena. Fenalık, fenalık bir ortam var.
Tamam, speedrunning'in içine girmeye giremiyorum ki. Ha, girdim.
Gir. Özgür bak ben giriyorum, herkes giriyor şimdi. Girdim. Go.
Tamam koş.
Koşuyoruz. Koş.
Arkandayım. Direkt arkandayım.
Go. Bas. Ama blokluyorlar ama. <laughs> Oğlum kapıda durmayın. Bak bak bu mavili kapıda duruyor. Oğlum kapıda durmayın lan, kapıda durmayın. Kapıda durmayın. Aha önde birileri ölüyor. Öndekilere rush geldi.
<laughs>
Aha biraz önümüzde de ya şunu geçmem lazım. Şu çocuk beni fena blokluyor. Sal artık ya. Oha önüme geçti herkes.
Allah.
Lan çok geride <laughs> kaldı. Özgür, Özgür zıpla, bu sefer zıplarsın he.
Ya niye öyle dedin ki şimdi?
Ay oğlum ya yanıyorsun.
Geçemiyorum ki yerden.
Bak Seek geliyor, Seek geliyor. Lan bırakın lan beni.
Ya tahtanın üzerine geldim, yine beni aşağı düşürdü o.
Sen harbi Özgür. Bırak Doors'a. Doors'ta emekliye ayrılabilirsin artık.
Ya sırf bu atlayışı yapamıyorum diye niye?
Oy, Rush'ı da atlattım. Oradan nasıl atlayamıyorsun Ozgur?
Ya Özgü ya <laughs> anlatamıyorum ya.
Toprak mola vermiş, dinleniyor. Aa yine şeye geldim. Figüre geldik. Figürün şifresini çözdünüz mü beyler? Allah, bunu nasıl yazacağız burada? Herkes bir şey yazacak buraya. Yandık. Şifre ne? Şifreyi bilen varsa da yazamayacak. Çünkü herkes farklı bir şey yazacak değil mi buraya? <laughs> Oğlum ne olur lan.
Büyük ihtimalle.
Ne olur yazın lan.
<laughs> Sonsuz döngü.
Altıgen 2. Altıgen 2. Ha açtılar. Vallahi açtılar. Helal lan size. Oğlum siz var ya. Bu ekip. Özgür bu ekip.
Geliyorum abi. Arkadan yetişiyorum.
He, kesin gelirsin. Rush geliyor.
Niye öyle dedin ki?
Oy ambush geliyormuş. Kınık ambush geldi kınık. Oğlum ambush'u da yapmış. Bana sarıldı. Yusuf. Yusuf bana sarıldı.
Şifre ne abi, hatırlıyor musun?
Yok bilmiyorum ki, millet yazdı Özgür. <laughs> Ambush bu arada 7.
Hayır ya.
kez geldi. Beni de dolaptan attı oyun. Aha gitti.
Öldün mü?
Yo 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 yo. Ölmem ölmem ölmem. Bitireceğiz bitireceğiz. Oğlum speedrun. 100 kişi. Bak gene canlı yayınlardaki gibi oyuna 100 kişi başlasak bile 5 kişi <laughs> kalıyor.
<laughs>
Aa burada düp mü var yoksa? Bura değil, yok. Bura değil kapı. Kapı bura beyler. Gelin.
Allah ya, biri beni blokladı, figüre yakalandım ya.
<laughs> Özgür formundasın yine.
Ya sorma ya.
Oğlum biri beni taşıyor. Lan şaka mı bu? Aa! Dondum dondum. Aa! Yandım.
<laughs>
Lan donup yandım. Şaka gibi.
Abi bu speedrun ufaktan bir imkansız gibi.
Yo imkansız değil, imkansız değil. Bak şimdi basacağız basacağız, rahat ol. Yapacağız yapacağız. Go. Aha, aha beni de üstüne attı. Oyunun üstüne attı. Yusuf'u da üstüne. Oğlum bayağı üste bayağı kişiyi atıyormuş bu oyun. Herkes üste geldi. Lan herkes üste geldi. Bu nasıl oyun? Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Deliler.
Ben ilerliyorum valla.
<laughs> Delilere bak, hepsi üstte. Orada ne var lan öyle? Garip bir şeyler var. Biz geri geri gidiyoruz şu an. Hop. Elveda.
Atladım.
Backrooms'a düşüyorsun abi.
Aa, ciddi misin? Oğlum bu ne?
Oradan çıkamıyorsun da kötü tarafı.
Niye buraya atıyor bu oyun?
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs> Çok iyiymiş lan hiç. Ben sen dalga geçiyorsun sandım.
<laughs> Niye yalan söyleyeyim abi?
Özgür sana güvenmiyorum o yüzden sen hep yalan ağzına yuva yapmışsın.
Nerede, neye dayanarak söylüyorsun peki bunu?
Oğlum Backrooms'ta kaç kişi var? Bu ne? Herkes Backrooms'ta.
<laughs>
Açılın. Açılın Backrooms'a geliyorum. Buradan nasıl gideceğiz şimdi?
Gidemeyeceksin. Oyundan çıkıp girmen lazım. Yok ha, şu an speedrun odasındayım evet.
Gel. Girdim. Go. Hadi başlıyoruz. Go.
Ben 3'te canlandım.
Ya hayır ya. Koş.
Neden öyle oluyor biliyor musun?
He.
Birçok kişi aynı anda şey yapıyor ya.
Evet ben beraber sokunca herkesi öyle geliyor doğru. Olsun. Enti tam. Oğlum herkes blokluyor.
<laughs>
<laughs> Seek mi geliyor bana mı öyle? Figür mü geliyor? Oğlum herkes ölüyor. Hayır, hayır. Hayır. He.
Ya speedrun odasına beni de alın. <laughs> Beni de alın.
<laughs> Yok. Aha birinciyim. Tamam. Bak önüm açıkken bu oyunu oynarım. Önümde birileri var. Oğlum bu oyunda nasıl hep birileri var ya önde? Önde hiç birileri bitmiyor ya. Allah. Dolaba girmem lazım. Rush gelir. Aha milleti öldürdü. Rush milleti öldürür. Tamam go. Evet arkadaşlar 100 kişi oyuna girince böyle oluyormuş. Gördünüz. Bir de çıkışta şimdi disk. Oğlum Seek gel. He bu lan oğlum sen Seek kılığına mı girdin cidden? Ben bundan korkuyorum. Lan figür. Oğlum adamın kostümü varmış Seek diye. Ben diyorum Seek hep peşimizde niye geziyor?
Ya biri rush çağırdı öldü ya. <laughs>
3 2 8 9 3 yazıyor lan. Allah. 3 2 8 9 3 yazıyordu orada şifre. Çık bakayım. Lan bir çık lan. İtme beni. 3 2 8 9 3. Enter, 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 enter ya, enter ya.
Abi akıl sağlığımı gitgide kaybediyorum.
3 2 8 9 3 enter. Ya orada öyle yaz. Ha öldüm işte. Figür öldüm. Tek. Ya baktım. Nasıl yapacağız?
Akıl sağlığımı kaybediyorum.
Akıl sağlığımı ben de kaybediyorum yani.
Sıkıştırmayın ya, ne yapıyorsunuz?
Ambush geçti.
Evet, ortam böyle. Süper. Çok iyi.
Ver.
Başlangıçtayız. 100 ki.
Abi.
Başlangıçtayım. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Şimdilik biz kaçıyoruz.
Evet.
Kendinize dikkat edin. Değil mi millet?
Görüşürüz.
İyi mi? İyi mi? Böyle iyi mi ortam?
Bay bay beyler. Gidiyor selam.
Bay bay. Abone ol.
Bay bay.
Süper.
Abi yok yok, sen bu videoyu çekemeyeceksin.
Olmayanları
Abi
Çekemem.
Girişi ne zaman?
Videoyu hangi ara çektin?
Videoyu çekemez miyim? Videoyu çektik bile. Bak çıkışını yaptım videonun. Daha ne olsun?
Olsun ama oyun coşuyor. Abi.